Sesini kıstı. Ses yok. Ses var değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba diye arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Ege ile Gaga oynuyoruz.
Bugün ne oynuyoruz? Evet. Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Ama bu
Bu değişik Ege ile Gaga değil mi?
evet değişik.
Çünkü geçen Ege oynadığımız Ege ile Gaga...
Böyle böyle yapınca ses gidiyor.
Aa, onu bilmiyordum ben. Şimdi geçen oynadığımız Ege ile Gaga bitirdik. Ve bu Ege ile Gaga bulmaca.
Evet, bulmaca.
Şimdi, şimdi Mehdi biraz oynadı. Al Mehdi, sen biraz sen biraz oyna.
Evet, çok fazla oynamadık.
Ne yapmamız lazım? Çünkü ben bilmiyorum. Bilmiyorum aslında bak.
Ben bunu
Babayım ya.
Ben bunu yapmıştım.
Ha?
Ama neden olmuyor?
Çünkü bire basman lazım. iki, üç, dört, beş. Bu acaba ne olacak? Acaba bir kuş mu olacak?
Baykuş olacak belki.
Baykuş mu?
Baykuş!
Aha, baykuş olmuş. Ay ne güzel. Aa, bu ne?
Aa, bu bir kertenkele.
Kertenkele. Vay be, ben, ben demem bile gerek yok. bir, iki, üç. O ne gitti? dört. Ben tutun mu?
<laughs>
Bak çünkü sen burada basıyorsun ya. Hele, hele bir bırak. Hele bir baş parmağınla yap. Böyle yap. Ben tutayım, tamam mı? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört ve bir. Hangi renk kertenkele? <laughs> Yeşil.
Yeşil.
Al.
Abla bir gaga gaga olacak galiba.
Gaga mı? Sen bayağı çok oynamışsın. Ben bu oyunu daha, daha yeni indirdim.
Ben oynamamış.
Ne ara oynadın sen bunu?
Ben oynadım, sen oynamadın.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve tekrar bir. Bu gaga.
Gaga!
E Ege'nin gagası değil mi?
Evet, gaga bu.
Bu nasıl ses yapıyor?
Evet. Gaga.
Gaga!
<laughs>
Gaga!
Merhaba gaga.
Hadi bunu yap.
Elisi gidiyor.
Evet. Bir, iki, üç. Bu acaba hangi hayvan olacak? Sen biliyor musun? altı, yedi. Ben tutun mu?
Evet.
Pam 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 pam.
Olmuyor mu?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Evet.
Evet. Aa, bir geyik.
Geyik evet.
Evet, geyik. Aa, bu ne olacak acaba?
Karınca mı acaba?
Nereden biliyorsun?
Ben, ben, belki örümcektir.
Ben yapayım mı bunu? Şimdi burada başlıyoruz, buraya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Böyle gidiyoruz değil mi? Böyle mi gidiyoruz?
Buradaki bulmamız gerek. Bak buradaki.
He, ikiye mi gitmemiz lazım? Böyle mi?
Hayır. Ve üç, üç, üç.
Üç, tamam. Üç.
Dört.
Dört, bak dört burada.
Burada orada.
Bu dört burada.
Hayır orada.
He, burada.
Beş burada.
Bak burada da beş var.
Hayır burada
He, burada beş.
Burada on beş var.
He, tamam. Şimdi buraya gitmemiz lazım değil mi?
Burada da.
Aa, parmağım gitti. Tamam, sen devam etsene çünkü bu benim için benim için çok zor arkadaşlar. Ben tuttum mu? Ama yedi değil bak yedi. yedi. Evet. Ya yedi yaptım ben. Sen yediden sekize gitmen lazım.
Gidemiyorum.
Ama çünkü yediye basamıyorsun. Bak ben basayım mı? Hop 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 hop. Aa, ne oldu? Çıktık. Buna basalım. Şu eve basalım. Tamam. Demek ki üç tane bölüm var. Az önce hayvanlar yaptık. Şimdi ev yapıyoruz değil mi? Bu ne olacak? Harbiden ne olduğunu bilmiyorum ha.
Galiba araba olacak.
Araba mı? Ege ile Gaga'da bir araba var mı?
Var. Bir araba.
Ha, oyuncak araba.
Evet, oyuncak araba.
Bu ne olacak? Ben tuttum, tamam mı? Sen yap.
Bot olacak.
Bot mu olacak? Baş parmağınla yap Mehdi. Ama iyi basman lazım. İyi basman lazım. Bire bas. Bak bire basamıyoruz. Az önce, az önce basmıştın. Ha. Ha. Evet. Orta parmakla da olur. Üç. Dörde gitmemiz lazım. Beş. Altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. on dört. on beş. on altı ve bir.
Bot.
Hangi renk bot?
Bu mavi.
Mavi. Masmavi değil mi?
Evet.
Mua.
Bu da bir bardak aramamız gerek.
Tamam.
dört, beş, altı. altıyı yapmadın. Sonra yedi. Sonra sekiz, sonra dokuz, sonra on. Uuu, bu çok kolay. Ne oldu?
Bir kova.
Evet, içinde boya var.
Evet.
Bu galiba yastık. Ben bunu yapabilir miyim?
Evet. Yap.
Bir.
Önce
Önce iki. Sonra üç.
dört.
Sonra dört. Sonra beş. Sonra altı. Sonra yedi. Sonra sekiz. Sonra dokuz. Sonra on. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. Ve tekrar bir. Aa!
Wow!
O neydi be? Ay korktum. Ay buram <laughs> kramp girdi. Mehdi bunu sen yap. Ben bunu yapamayacağım.
Ben bunu yapamayacağım.
Oo, kramp girdi buraya. Oo.
Ha?
Ah.
Ne girdi?
Kramp girdi. Burayı bir öp geçsin. Oh.
Kan mı girdi oraya?
Hı hı. Ne olacak bu acaba?
Galiba köpek.
Ege, bir insan, Gaga, bir kuş. Köpek nerede çıktı? Aa, bu da oyuncakmış.
Köpek.
Tamam, bir de bir şey daha varmış. O da bahçe.
Evet.
Bahçede birkaç tane yapalım. Sonra o videoyu bitirelim. Çok heyecanlı. <laughs> Gözümü ayıramıyorum. on altı bayağı çok var bu arada. on sekiz ve on sekizden biri gittiği için on dokuz sayabiliriz yani. Vay, çok güzel değil mi?
Bir araba, mavi araba.
Ma araba diyelim, tamam.
Bu da bir ayak izi.
Ayak izi mi? Sen yapabilecek misin peki? Diğer oyunu çok ayak izi bulmuştuk değil mi? Sen burnunda ben mi var?
Senin burnunda ben mi var?
Ben burnunda ben var. Hangi tarafta olduğunu hatırlamıyorum. Hangi tarafta?
Burada.
Burada. Burada bir ben var.
Evet. Ayak izi. Bu da ne? Bu da ne?
Bilmem.
Bu bir çiçeği.
Bidon. Evet, fiçi. Aa, doğru bildi. Çak.
Bu da bir ee, çubuk.
Evet, çubuk. Bunu ben mi yapayım?
Hı hı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ben yapabildim.
Ben yanlış sayalım.
Hadi so, son son sen yap, sonra videoyu, videoyu bitirelim. Bak bu çok kolay. Bu bir kaya.
Belki kaya.
Evet.
Belki patates.
Patates mi? Patatesler var mı? Bakalım ne çıktı. Domates çıktı. Ben bilemedim, sen de bilemedin. <laughs> Tamam, bu ilginç bir oyundu.
Evet. Bu bir domates.
Ama ama e, çok böyle abartılacak bir oyun değil. Şimdi önceki oyun daha güzel değil mi? Ege ile Gaga, Gaga oyunu.
Evet.
Evet, o daha güzeldi.
Gay.
Bunu belki belki yine oynamayız.
Gay gay.
<laughs> Şimdi Mehdi videoyu bitirelim. Bunu kapatalım. Şimdi biliyor musun Mehdi? Bazı arkadaşlar ha böyle abone olmadı.
Ama bir de şey vardı, Elif vardı.
Ne? Aa, onu birazdan oynayalım, tamam mı? Önce videoyu bitirelim, sonra oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler.
Hı.
Ve burada başka bir video var. Mehdi pırt yapmak istiyor.
<laughs>